Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün son dönemde yeni çıkan uygun fiyatlı ürünlerden, rutinime dahil olan cilt bakımı ve makyaj ürünlerinden söz edeceğim. Bu ürünlere günlük olarak çok fazla elimin gittiğini fark ettim. Sizlerin de hoşuna gideceğini düşünüyorum. Eğer bu tarz favoriler, ürün incelemeleri, cilt bakımı, makyaj videolarından hoşlanıyorsanız gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup kanal bildirimlerimi açarsanız çok sevinirim deyip hemen ilk ürünümle başlıyorum. Skinmaster'ın hassas ciltler için olan yüz yıkama jeliyle başlıyoruz. Bu yüz yıkama jelini size yüz otuz T L altı uygun fiyatlı cilt bakım ürünlerinden söz ettiğim videoda anlatmıştım. İçerisinde madekasol, pantenol ve hyaluronik asit bulunan, cildinizi yormadan, cildinizi nazikçe temizleyen, köpürmeyen bir temizleyici. Köpürmeyen bir temizleyici olmasına rağmen sabah ya da akşam cilt bakımı rutininizde rahatlıkla kullanabileceğiniz, cildinizi nazikçe temizlerken derinlemesine temizlemeye devam eden güzel bir yüz yıkama jeli. Ben daha çok sabah cilt bakımı rutinimde bu tarz hassas temizleyicileri ya da akşam çok aktif bir içerik kullanacaksam retinol gibi o günlerde tercih ediyorum. Eğer hassas bir cildiniz varsa, ne kullanırsam kullanayım yüzüm genellikle reaksiyon gösteriyor diyorsanız bu tarz daha nemlendirici ve yatıştırıcı özelliği olan bir temizleyiciye bakmanızda fayda var. Skinmaster markasında sürekli ikincisi bir T L kampanyaları olduğu için bunun salisilik asitli ya da glikolik asitli temizleyicisine de rahatlıkla bakabilirsiniz. Siyah nokta sivilce probleminiz varken daha çok salisilik asitli temizleyiciye yönelebilecekken beyaz noktalarda, yani cildinizde böyle yağ butonu gibi pütürlerden şikayetçisiniz, glikolik asit bazlı bir temizleyici size bu konuda yardımcı olacaktır. Ama yok benim sadece bir temizleyiciye ihtiyacım var diyorsanız bu temizleyiciyle bu Skinmaster'ın Repair kremini birlikte kullanmayı ben çok sevdim. Bunu daha önce de anlatmıştım. Ben bunu daha çok serum gibi kullanıyorum diye. Bu da içerisinde yine pantenol, madekasol ve hyaluronik asit içeren aynı serinin ürünleri zaten. Bu şekilde de ikincisi bir T L'yi rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Ardından ben gibi pudra kullanmaktan çok haz etmeyenleri çok mutlu edecek bir ürün olan Wet n Wild'in Bare Focus serisindeki bu bitiş pudrasından söz edeceğim. Kapatıcılığı olan bir pudra değil. İncecik bir yapısı var. Asla cildinizde belli olmuyor. Cildinizi güzel şekilde sabitlerken cildinizi böyle tebeşir gibi pul pul göstermiyor. İncecik bir pudra olmasına rağmen cildinizi çok güzel şekilde blurluyor. Yani bu gözenek görünümünüzü azaltmanızda rahatlık sağlıyor. Ben bunu göz altlarıma da kullandım, yüzüme de kullanabiliyorum rahatlıkla. Aynı zamanda gün içerisinde ufak dokunuşlar yapmak için de tercih edebileceğiniz bir pudra. Ben bunu genellikle bu Nascita'nın iki yüz seksen altı numaralı fırçasıyla uyguluyorum. Hem göz altınıza hem yanaklarınıza çok rahat şekilde pudrayı uygulamanızı sağlıyor. İhtiyacınız olduğu kadarını kontrollü bir şekilde cildinize iletmekte çok başarılı olan bir ürün. Ve sıra geldi Ludita'nın artık benim kullanmaktan yazılarını bile çıkardığım toniğinden söz etmeye. Bu yüzde on E H A, yüzde iki B H A içeren Cilt gözenek görünümünüzü azaltacak, cildinizi yenilemenize yardımcı olacak bir peeling. Bunu haftada üç ya da dört kere akşam cilt bakımı rutininize, rutininize dahil edebilirsiniz. İçerisinde yüzde beş oranında glikolik asit, yüzde iki oranında laktik asit ve yüzde bir oranında mandelik asit içeren aslında güzel bir E H A B H A ailesine ait, yani salisilik asit ve E H A ailesinin asitleri içeren bir solüsyon aslında. Özellikle cildinizde gözenek görünümünüzden şikayetçisiniz, cildinizde lekeleriniz çok fazlaysa ve cildinizde beyaz noktalardan ve pütürlerden şikayetçisiniz, daha pürüzsüz bir cilt dokusu ve daha eşit bir renk almakta size çok yardımcı olacak içeriklerden bir tanesi. Bunu rahatlıkla yüzünüzde kullanabileceğiniz gibi vücudunuzda da kullanabilirsiniz. Özellikle ben bu ürünü vücudumda kullanmayı çok seviyorum. Hem etkili hem de nazik olan bir solüsyon olduğu için. Benim atopik bir cildim var. Kafama göre istediğim her şeyi vücuduma uygulayamıyorum. Ama cildim atopik olduğu için kaşırken kendimi yara yapma ihtimalim çok yüksek ve cildim çok çabuk yaralanır. Bu yaralar her zaman arkasında ciddi <laughs> şekilde iz bırakıyor. İşte bu izlerin görünümünü azaltmamda bana çok yardımcı olan bir ürün oldu. Ardından bir ten ürünüyle devam edelim. Eğer beni Instagram'dan <laughs> takip ediyorsanız bu üründen konuştuğumu defalarca duydunuz. Bu Dermoskin'in Be Bright serisindeki likit fondöteni. Bendeki rengi light rengi. Buna fondöten renkli güneş kremi hibriti diyebiliriz. Aslında içeriğine baktığınızda renkli bir güneş kremi içeriğine sahip olan ama bir fondötenin kapatıcılığına sahip bir ürün kendisi. İki farklı renkle geliyor. Dediğim gibi bendeki rengi light, ortadan yükseğe doğru kapatıcılığı olan incecik bir ürün. Yani cildinizde varlığını hissetmiyorsunuz. Kapatıcılığını uygulama şeklinize ya da uyguladığınız miktara göre daha az yapıp, mesela süngerle uygulayıp daha az kapatıcılık elde ederken fırça ya da ellerinizle uygulayarak daha yüksek kapatıcılık elde edebilirsiniz. Satenimsi bir bitiş var. İlk sürdüğünüzde böyle nemli bir bitiş verecekmiş gibi duruyor ama cildinize oturduktan sonra daha satenimsi ama canlı bir bitiş veren, aydınlık gösteren bir ürün. Bu ürünün üzerinden her zaman için ince bir pudra geçmenizi tavsiye ederim. Özellikle Wet n Wild'ın pudrasıyla birlikte ben bunları kombinlemeyi çok sevdim. Cildinize tamamen sabitlenip oturan bir ürün değil. Hani sağa sola oynamıyor ama telefonunuzun ekranına falan sabitlemediğiniz takdirde transfer olabilecek olan bir ürün. Özellikle günlük kullanımlarda böyle cilt bakımı içeriği olan ürünleri, ten ürünlerini ben daha çok tercih ediyorum. Cildi daha az yorduğuna inanıyorum. Bu benim düşüncem de olabilir. Ama yeni bir ten ürünü arayışındaysanız buna bakmanızı tavsiye ediyorum. Benden iki tane dudak ürününden söz edeceğim. Bunlardan bir tanesi Show by Pastel'in bu Şeffaf gloss'u. Şimdi bize niye şeffaf gloss'u gösteriyorsun diyebilirsiniz ama bunu göstermemin sebebi tamamen aplikatörüyle alakalı olan bir şey. Silikon bir aplikatörle geliyor. O yüzden temizlemesi çok kolay. İstediğiniz renk rujun üstüne sürebilirsiniz ama aplikatörü direkt bir bez yardımıyla temizlediğiniz takdirde hiçbir şekilde glossunuzun rengi değişmeyecek. Her zaman için şeffaf kalacak. Benim bu tarz Romand'dan kullandığım bir glossum vardı. Onun da plastik aplikatörü vardı. Geçmişte bize ona bir muadil bul demiştiniz. Evet, sonunda <laughs> ona bir muadil çıktı, silikon uçlu. Ee, içerisindeki gloss kesinlikle yapış yapış olup kanayan, sağa sola dağılan bir gloss değil. Yoğun kıvamlı olan bir gloss. Böyle şeker gibi bir de bir kokusu var. O yüzden koku hassasiyeti olanlar bu konuda dikkat edin. Bir gloss'a göre kalıcılığı da yüksek olan bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Kiko'nun beş yüz otuz üç numaralı yeryüzünün en güzel dudak kalemlerinden bir tanesi. Alt tonu pembe olan çok güzel bir kahve ama bunu sıcak olarak değil soğuk olarak yapıyor. Herhangi bir rujla rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Özellikle M A C'in Velvet Teddy'si ve top rujlarıyla çok güzel çalıştığı gibi bu şekilde şeffaf glosslarla da kullanabilirsiniz. Çünkü dudaklarınızı çok güzel şekilde çerçeveleyip çok dolgun bir hale getirdiği için bu ürünü seviyorum. Ve benim son dönemde en severek kullandığım ürünler bu şekildeydi. Sizin yeni keşifleriniz neler? Ben ne deneyeyim? Bunu da dene dediğiniz ürünler varsa yorumlarda sizleri bekliyorum. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Daha fazla bu tarz favoriler videosu için videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.